Teşkilat dizisinin yeni sezonunda bizleri neler bekliyor? Videomuza geçmeden önce Altay'a bir şey olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı birlikte görelim. Ayrıca yorumlarda dizide en sevdiğiniz karakteri ve yeni sezondan beklentilerinizi yazmayı unutmayın. Hadi hazırsanız detaylı analizimize başlayalım. Teşkilat dizisi yayınlanan son bölümüyle 5. sezonunu tamamladı ve şimdi gözler büyük bir merakla yeni sezona çevrildi. Bu sezonun en çok konuşulan gelişmelerinden biri şüphesiz Akif Başkan'ın vedası oldu. Onun ayrılığı izleyiciyi derinden etkilerken Altay'ın akıbeti de büyük bir soru işareti olarak sezon finaline damga vurdu. Altay bu sezon diziye dahil oldu ve gelişinden itibaren hikayenin tüm akışını değiştirdi. Getirdiği yeni soluk ve farklı enerjisiyle seyircinin kısa sürede favorisi haline geldi. Ben Altay'ın yeni sezonda da teşkilatın önemli bir parçası olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Öte yandan bu sezon dizi senaryo açısından zaman zaman eleştirilerin odağı oldu. Aslında hikayeyi ayakta tutan en büyük unsur oyuncuların güçlü performanslarıydı. Özellikle Altay, Korkut ve Hamdi karakterleri sezon boyunca hikayeyi taşıyan isimler oldular. Fakat senaryoda yer yer dikkat çeken mantık hataları izleyicinin gözünden kaçmadı. Bu hatalarda Neslihan karakterinin ani vedasının ardından senaristlerin hikayeyi hızla değiştirmek zorunda kalmasının da büyük payı var. Mesela uzun süre merak uyandıran ve dizide adı sık sık geçen Albay Nazım karakteri diziye katıldıktan sadece bir bölüm sonra şehit oldu. Bu da izleyici açısından beklenmedik bir hayal kırıklığı yarattı. Ancak yapım ekibinin bu geri bildirimleri dikkate alacağını ve yeni sezonda çok daha güçlü bir hikaye ile karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Yeni sezon hazırlıklarının daha detaylı ve titiz bir şekilde yürütüleceğini, bu süreçte ayrılan karakterlerin yerini dolduracak yeni ve etkileyici isimlerin diziye katılacağını tahmin ediyorum. Bence yeni sezonda teşkilat ekibi çok daha güçlü olacak. Artık karşılarına daha tehlikeli ve daha büyük düşmanlar çıkacak. Aynı zamanda Altay ve Korkut gibi sevilen karakterlere yeni partnerler geleceğini de düşünüyorum. Bu durum dizinin hem aksiyonunu hem de duygusal yönünü daha da güçlendirecek.